Evet arkadaşlar, Edeka'nın önündeyim. Burası bir süpermarket. Türkiye'deki Migros diyebiliriz aslında. Biraz sonra içeri girip ürünleri Türkiye ile karşılaştırma yapmıyor olacağım. Çünkü bu bir tepki videosu. Evet, bugün bir Mayıs. bir Mayıs'tan dolayı burada her yer kapalı. Alışveriş merkezleri tabii ki. Kapalı olmasa da içeri girip ürün gösterimi yapmayacaktım tabii ki. Çünkü gerçekten en son yapacağım şeylerden bir tanesi bu. YouTube'da ben de Almanya'da ne oluyor ne bitiyor diye araştırma yapıyorum videolarda. Onlara bakarken haliyle karşıma videolar çıkıyor. Çoğu video nedense ya as yani daha popüler olan videolar ya asgari ücret karşılaştırmaları yazmış. iki bin yirmi Türkiye Almanya asgari ücret karşılaştırması ya da iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir ya da işte Türkiye Almanya market fiyatları karşılaştırması. Yani peyderpey ikide bir böyle çıkan ve Almanya'ya ya da işte yurt dışına çıkan her Türk'ün sanki yapması zorunluymuş casına böyle bir akım var. Neden bilmiyorum. Yani gidip markete işte sütü gösteriyor. Karşı taraftan Al-, Türkiye'den sütü gösteriyor, karşılaştırıyor. Diyor ki burada asgari ücretle yirmi tane daha fazla alınabilir. Okey. Ya ben de Hamburg'dayken aynı karşılaştırmayı yapmıştım. Ama bu gündelik ve her zamanki işte yediğimiz içtiğimiz şeylerden ziyade biraz daha niş bir konuydu. Ee, Nike Air Force'ların durumu hakkında bir videoydu. Ama böyle gidip de her gün işte etiydi, sütüydü, yumurtasıydı. İşte burada Alman yüz tane yumurta alıyor, Türkiye'de on tane yumurta alıyor. Yani biraz bana şey geliyor, yani biz burada rahatız, biz hayatımız burada çok güzel. Bakın biz nasıl yaşıyoruz, za getiriyorlar biraz. E, ya da işte Türkiye'nin durumu bu, buranın durumu işte çok güzel demeye getiriyorlar. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Biliyoruz Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Belki son yirmi yıldır işte kurlar yukarı doğru gidiyor. bir dolardı bundan kaç yıl önce, şu an dolar sekiz liraya geçmiş, euro on liraya gelmiş. E tabii ki satın alma gücü de bir şekilde düşüyor. E, ithal ettiğimiz ürünler ya da e, mal girdileri dolar bazlı olduğu için genelde dolar kur yukarı çıktığı zaman haliyle e, ürünlerin fiyatları yukarı çıkıyor. Hadi diyelim Almanya'nın enflasyonu yüzde bir, bir buçuk. Yani Türkiye'nin enflasyonunu biliyorsunuz. E, yıllardan gelen bir enflasyon problemimiz var. E, bunu çözmedik, çözmediğimiz sürece, vergileri de düşürmediğiniz sürece, ki vergiler biliyorsunuz iktisat bilen arkadaşlar yapışkandır vergiler. Geldiği zaman öyle kolay kolay gitmez. Ya ben bu şekilde videoların ısılıp ısılıp tekrardan iki bin yirmi karşılaştırma videosu, iki bin yirmi bir karşılaştırma videosu, Almanya Türkiye asgari ücret karşılaştırması, Almanya'da yumurta, Türkiye'deki yumurta fiyatları karşılaştırması. Yani bu ben artık gördüm mü gerçekten sinirim bozuluyor. Kamerasını alan, yurt dışına çıkan, YouTube hesabı açıp hemen ilk yaptığı şey market videosu karşılaştırması, teknoloji ürünleri karşılaştırma videosu. İlk sanki yurt dışına çıkınca yapılması gereken tek şey buymuş gibi. Son günlerde Almanya ile ilgili neler var neler yok YouTube'da araştırma yaparken karşıma çıkan zilyon tane karşılaştırma videosunu gördükten sonra çekmek geldi aklıma. Evet arkadaşlar, videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ya burada keseyim yavaştan. Bugün bir Mayıs, işçinin ve emekçinin bayramı kutlu olsun demek istiyorum. Türkiye'de şu an tam kapanma diyorlar ama bana göre yarı kapanmanın olduğu bir süreç bulunuyor. Orada sizlere kolaylıklar diliyorum. Şu an bulunduğum eyalette benim akşam ondan sabah beşe kadar bir kapanma var. Allah'tan burada öyle tam kapanma ya da yarı kapanma vesaire bir şey yok. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.